Merhaba. Bugün size oynamayı çok seven ama yıkanmaktan hiç mi hiç hoşlanmayan bir sincapın hikayesini anlatacağım. Adı Oyuncu Mini Mini. Hazır mısınız? Gelin onun hem çok komik hem de evet birazcık kokulu macerasına birlikte dalalım.
Ve işte karşınızda kahramanımız, oyuncu Mini Mini. Kendisi ağaçlara tırmanmaya, çamurda yuvarlanmaya, yani kısacası kirlenmeye bayılır. Onun için en güzel oyun, en çok kirlendiği oyundur. Ama iş yıkanmaya gelince işte o zaman kaçacak yer arıyor. Yıkanmayı hiç sevmiyor.
Mini Mini oyun oynamaya kendini o kadar kaptırmış ki çok önemli bir şeyi fark etmemiş. Biliyor musunuz neyi? Yıkanmadığı için yavaş yavaş, evet kötü kokmaya başlamış ve bu durum en yakın arkadaşlarını bile ondan uzaklaştırmaya başlamış.
Mesela arkadaşı Kaşif, Mini Mini'yi oyuna çağırdığında arkadaşı şöyle bir burnunu kırıştırmış ve "Aa, hmm, benim pasta yapmam lazım da hemen gitmeliyim" demiş. Ama aramızda kalsın, ortada pasta falan yokmuş.
Ee, diğer arkadaşları meraklı ve şaşkın Mini Mini ne yapmış dersiniz? Onlar da hemen bir bahane buluvermişler. Bizim ev işlerine yardım etmemiz gerekiyor. Aslında hepsi Mini Mini'yi çok seviyormuş ama kokusu yüzünden ne yapacaklarını bilemiyorlarmış. Mini Mini bir süre sonra arkadaşlarının bahaneler uydurduğunu anlamış ve kalbi o kadar kırılmış ki hem üzülmüş hem de birazcık sinirlenmiş. Kendi kendine, öyle olsun, madem benimle oynamak istemiyorsunuz, ben de kendime yepyeni arkadaşlar bulurum demiş ve düşmüş yollara. Ve Mini Mini'nin yalnız macerası böylece başlamış. Ama sizce yeni arkadaşlar bulmak sandığı kadar kolay olacak mıydı? Gelin görelim.
Mini Mini neşeyle oynayan bir sincap sürüsü görmüş. Hemen umutla yanlarına koşup, "Merhaba, ben de sizinle oynayabilir miyim?" diye sormuş.
Ama sincaplardan biri hemen burnunu havaya dikmiş, "Ay, o tırnaklarının haline bak, içi toprak dolmuş, aynı köstebek pençesi gibi" demiş. Bir diğeri de gözlerindeki çapakları göstermiş. Düşünsenize, Mini Mini'nin morali nasıl da bozulmuştur.
Ama bizim Mini Mini kolay pes eder mi? Asla. Hmm. Sincaplar beni istemiyorsa ben de gider kurbağalarla oynarım diye düşünmüş ve doğruca göl kenarına gitmiş. Mini Mini kurbağalara neşeyle vırak vırak diye seslenince olanlar olmuş. Kurbağaların hepsi birden geri sıçramış. İçlerinden biri, "Of, bu ne kadar kötü bir ağız kokusu böyle" diye bağırmış. Zavallı Mini Mini yine yapayalnız kalmış.
Artık umutları tükenmek üzereymiş. Yorgun argın yürürken mis gibi kokan çiçeklerle dolu bir çayıra gelmiş. İçinden, belki, belki de arılar ve kelebekler benim kokumu fark etmezler diye geçirmiş. Ama tam yanlarına yaklaşmış ki bir kelebek kanatlarını hızla çırparak "Aman tanrım, tıpkı kokarcalar gibi dayanılmaz bir koku bu" diye şikayet etmiş. Kokarcalar mı? Hmm. İşte tam o an Mini Mini'nin aklına parlak bir fikir gelmiş.
Evet, şimdi hikayemizin dönüm noktasına geldik. Mini Mini şöyle düşünmüş, madem herkes beni kokarcalara benzetiyor, o zaman benim gerçek arkadaşlarım onlardır. Ve bu fikirle hemen kokarcaları aramaya başlamış. Çok geçmeden onları bulmuş. Ve biliyor musunuz ne olmuş? Kokarcalar Mini Mini'yi görünce sevinçten havalara uçmuşlar. Yaşasın, yeni oyun arkadaşı, kokun da harikaymış, tam bizlik, haydi partimize katıl diyerek onu dansa kaldırmışlar. Mini Mini'nin kafası iyice karışmış. Sonunda onunla oynamak isteyen birilerini bulmuştu ama yine de bir tuhaflık vardı. Cesaretini toplayıp kokarcalara, "Şey, emin değilim, aslında siz de pek güzel kokmuyorsunuz sanki," demiş. Kokarcalar bu lafa kahkahalarla gülmüşler. Biri, "Biz mi? Senden daha kötü koktuğumuzu hiç sanmıyorum. Bir etrafına baksana, peşindeki şu vızır vızır uçuşan sinek sürüsüne" demiş. Sinekler mi? Mini Mini işte o an başının etrafında fır dönen sinekleri fark etmiş ve ve o an her şeyi anlamış. Asıl kötü kokan kendisiymiş. Gerçeği öğrenen Mini Mini utancından kıpkırmızı olmuş. O kirden, o kokudan ve en çok da o sinir bozucu sineklerden kurtulmak için var gücüyle koşmuş, koşmuş, koşmuş ve tam o sırada ayağı bir ağaç köküne takılınca dengesini kaybedip doğruca nehre düşmüş. Foş! Mini Mini nehrin içinde sinirle çırpınırken birden sihirli bir şey olmuş. Sudaki bazı yapraklar köpürmeye başlamış ve bir anda etrafını mis gibi kokan rengarenk baloncuklar sarmış. Bu eğlenceli köpük partisini gören eski arkadaşları da dayanamayıp hemen yanına koşmuşlar. Ve yıkanmak hep birlikte oynadıkları harika bir oyuna dönüşmüş. Gördünüz mü? Mini Mini hem tertemiz oldu hem de çok sevdiği arkadaşlarına yeniden kavuştu. Şimdi gelin bu güzel maceradan neler öğrendik hep birlikte bir bakalım. Hikayemizde kimler vardı şöyle bir hatırlayalım mı? Çünkü aslında her birinin bu macerada çok ama çok önemli bir rolü vardı. Evet, birincisi tabii ki başrol oyuncumuz, harika bir ders alan oyuncu Mini Mini. Sonra onu çok sevmelerine rağmen kokusu yüzünden ne yapacaklarını bilemeyen arkadaşları. Tabii bir de ona istemeden de olsa gerçeği gösteren diğer hayvanlar vardı. Sincaplar, kurbağalar ve kelebekler. Ve en önemlisi de kimdi? Doğruyu olduğu gibi pat diye söyleyen dürüst kokarcalar. Gördünüz mü? Herkesin hikayede ne kadar önemli bir yeri varmış. Peki şimdi size önemli bir soru. Sizce Mini Mini'nin arkadaşları neden ona doğrudan kötü kokuyorsun git bir yıkan demediler de ondan kaçmayı tercih ettiler? Hmm, sanırım onu kırmak, kalbini incitmek istemediler. Bazen sevdiklerimizi üzmemek için onlara gerçeği söylemekten çekiniriz. Ama bu hikaye bize gösterdi ki bazen doğruyu güzel bir dille söylemek bir arkadaşa yapılabilecek en büyük iyiliktir.
Mini Mini'nin macerası bize çok ama çok önemli bir şeyi hatırlattı. Temiz olmak harika bir şey. Hadi gelin bunun nedenlerine son bir kez daha bakalım.
Birincisi, temiz olduğunda kendini çok daha iyi ve ferahlamış hissedersin. İkincisi, arkadaşların seninle oynamak için can atar. Üçüncüsü ve en önemlisi, mikroplardan uzak durur, sağlıklı ve güçlü kalırsın. Ve dördüncüsü, tıpkı Mini Mini'nin keşfettiği gibi yıkanmak dünyanın en eğlenceli oyununa dönüşebilir.
Evet, Mini Mini'nin hikayesi işte böyleydi. Şimdi sıra sende. Şöyle bir düşün bakalım. Sen banyoyu süper eğlenceli bir maceraya nasıl dönüştürürsün? Köpüklerden kaleler mi yaparsın yoksa banyo oyuncaklarınla gizli bir okyanus keşfine mi çıkarsın? Hayal gücünü kullan yeter. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kal.